Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi ikinci hesabımdayım, ikinci hesabımdayım ve bu hesapta on üçe geldim ve öldüm savaş topunda. Çok az kalmıştı ve o zamana kadar hiçbir kutu açmadım video çekelim diye. Bu kutular birlikte. Şimdi ikinci hesabımda bunları açacağım. Karakterleri tanıtayım. Bak dokuz karakterle yaptım arkadaşlar bunu. Şimdi göstereyim nasıl yaptığımı. İlk önce Elmas Kapmacayla Soykır'ı Jessie ile yaptım. Kuşatmada da ikisini Jessie ile yaptım. Birini de yok üç. Kuşatmayı da Jessie ile yaptım full. Bunu neyle yapmıştım? Barley yaptım. İlk Jessie girdim. Sonra Barley yaptım üçünde. Zaten buna gelemedim. Neyse. Ee, başlayalım. Ama önden önce bir I D'mi falan göstereyim size. Arkadaşlık isteği yapmak isteyenler veya şu kulübe de gelebilirler. Kardeşimin kulübü, lütfen gelin, çok güzel bir kulüp. Ben de zaten buradayım. Ana hesabım. Evet, başlıyoruz. İlk küçük kutular. Bence hiçbir şey çıkmayacak ama. Yavaş yavaş açıyoruz. Hadi bakalım. Hızlıca açalım. Aa, hadi. Hızlı. Oo, kırk dokuz ama karakterler var. Evet, son üç kutu. Beyaz bekleyelim. Gelmedi. Nasıl gelmiyor ya bu kadar? Bakın. Oranına bakın arkadaşlar. Bayağı fazla. Baksanıza. Çok fazla yani. Nasıl gelmiyor anlayamıyorum. Hadi çıksın artık ya. Çıkmadı bundan da. Evet, son kutum. Eğer bundan da çıkmazsa oyunu bırakacağım büyük ihtimalle. Ya öf, gerçekten. Ebenin. Üf, abi. Evet. Çıldırmamak elde değil. Neyse, bu video bu kadar olsun arkadaşlar. sekiz büyük kutu, iki küçük kutu açtık. Biriktirebildim mi? Biriktirmedim. Ben sabırsızım zaten biliyorsunuz. Neyse, bu video bu kadar ve hepinize bye bye.